Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan. İşte gördünüz bu güzelliği. Biz Yalova'da çiçekçideyiz. Yalova'ya geldik. Bakalım çilek alacağız, çiçek alacağız. Bilmiyorum, çilek. En çok çilek almak istiyorum. Bakın arkadaşlar şunlara. <laughs> Çok güzel. Ben şimdi yavaş yavaş gideyim çeke çeke. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Bunlar değişik sardunya aslında, değil mi? Sardunya. Çok şahane ya. Çok güzel. Her şey mükemmel. Ha, şunlar da sardunya, o da sardunya. O bir cinsi. Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım, ne yapacağım? <laughs> Çok güzel burası. Burası mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Bunlar da kalança. Mis mis. Çok emek vermişler maşallah. Allah emeklerini boşa çıkartmasın. Hey, bunlar yıldız çiçekleri. elli T L'ymiş. E, yok otuz pardon. otuz T L. Ta yerinde otuzsa düşünün gayri. Gerisi ne olabilir? Kısa bodrum. Bak bu da kısa bodrum da otuz T L. Şunların acaba bunlarda mı şey fiyatı? Neydi bunlar? Bir şeydi ama ismi aklıma gelmedi. Bilmiyorum, onun fiyatı yok zaten. İşte böyle arkadaşlar. Ah arkadaşlar, ah gezmek güzel, görmek güzel bunları. Bunları görmek çok güzel. Bunlar da küpeli. Daha açmamışlar, anca açıyorlar. Süper. Arkadaşlar. Bakın yerindeki çiçeklerin fiyatı arkadaşlar. Ceylan gözü. Bu da sardunya ama ceylan gözü diyor ona.
Bunun fiyatı da otuz T L arkadaşlar. Bu Yalova'daki fiyatı. Hayri geri yerdeki fiyatı ne olur bilmiyorum. Düşünün gayri siz. Aha. Çok çiçek var ama ya maşallah. O kadar güzel ki nereden çekeceğimi bilmiyorum. He, bunlar da otuz beş arkadaşlar. Bak şu kadarcık bir çiçek. otuz beş T L. Yani hepsi şurada işte. Kabı o kadar. Fiyatı da orada. Bunlar şimdi burada otuz beş ise acaba İstanbul'daki fiyatı ne olur ya da başka yöredeki fiyatı ne olur? Ha, şunlar da yirmi beş. yirmi beş T L arkadaşlar. Çok güzel. Zinya. Zinya'ymış bunların ismi arkadaşlar. Ay çok güzel ya. Zinya, Zinya. Bakın arkadaşlar. İşte fiyatı. Çok şahane bir çiçeği var. Ay kurban olum Allah'ım seni yaratana ya Rabbi, renk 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 renk. Bunlar da biberiye. Ha, bunlar fiyatı yok. Fiyatı yazmamışlar. Ha, arkadaşlar kırp kır, kır mı? Kır papatya. Ha, bu da yirmi beş T L. Yalova'daki çiçek fiyatları arkadaşlar. Çok güzeller. Şunların kokusu çok şahane. Hepsi hepsinden güzel. Hangisini çekeyim ki bilmiyorum. Bunların fiyatı da yok şu an. Fiyatı olsa size gösterecektim ama ama ha bunlar da şey kekik. Kekik. <coughs> Bunun da fiyatı yok. Ha, şunlar otuz T L arkadaşlar. Bakın fiyatı burada. Siz düşünün gerisini arkadaşlar.
Oo, kurbağa var. Kurbağa da ötüyor. Ay arkadaşlar vallahi mükemmel çiçekler var ya. Yalova'da serada, yani sera. Buralar sera. İleride serası var. Bura açık sera ama biraz üstünü açmışlar buranın. Maşallah maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Şunlar fiyatlarını bilmiyorum arkadaşlar. Fiyatları yok. He, şunlar da çok güzel. Buna pepingem diyorlar. Bu çiçeği ben çok bilmiyorum arkadaşlar. Allah'ım hangisini çekeyim ki? Vallahi şaştım hangisini çekeceğim.
Ayşe!
Çekeceğim.
Gel kızım buraya.
Aşırı güzel. Ay şu küpelleri açmış.
Abi telefonunuza neye bakmıyorsunuz siz? Hoş geldiniz.
Telefona bakmıyorlarmış. Abi de kızıyor. Ne yapsın? Telefona bakmak lazım değil mi? Ay şuna bak arkadaşlar. Çok güzel. Çok çok. Burada hep küpeli. Burada çay yerleri. Güzel değil mi? Allah hayırlı nasipler versin. He, bu da şey fidesi yüz elli T L. Bu hurma. Hurma fidesi. Arkadaşlar. Fiyatı Dalimiye. İsmi Dalimiye'ymiş. Şimdi seraya giriyoruz ama bilmiyorum. Neyi çekeceğim anlayamadım. Yani o kadar çiçek var ki bilemiyorum ne çekeceğim, ne yapacağım. Şaşkınlığa uğradım. Çiçek çok sevdiğim için. Ay şunlara bakın ya. Kaktüsler. Ay şunun çiçeğine bak.
ده احنا الساعة.
Çok güzel.
Demire sen değme.
Ne çekeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Ha, şunların çiçeklerini.
Bir saksı buldun mu?
Ee, şunlar da tas ka taş kaktüs ama bunlar da galiba çiçek açıyor tabii. Şurada çiçeklenmiş. Bunların taşların fiyatı arkadaşlar yirmi T L.
Ne oldu lan?
Bir de çiçekçide yani serada.
تليفونك بتميون ايش فيك؟ مو علي لأنها تقعد تخبص.
Vallahi ben bilemiyorum ne yapacağım arkadaşlar.
تمام خيو اشتري.
Ben vallahi şaşkınlığa uğradım burada.
Tamam ya.
Çok güzel. Nereye çekeceğimi bilemedim.
İstediğin kadar seç.
Ay yerim seni.
Yemeğimi aldın mı lan?
Maşallah maşallah.
Hani elin ayağın rahat dursun ya.
Ay bunlar da tepsi.
Bardak da aldın mı? Bardak var mı bardak?
Tepsi çiçeği. Çok güzel. Maşallah, Allah çalışanlara güç kuvvet versin. Arkadaşlar bunun haddi hesabı yok. Hadi Allah emanet olun. Eyvallah.